Özgür Demirtaş'ın hala inatla ciddiye alması ya ben ben o ben o şeye öyle bir güldüm ki Özgür Demirtaş'ın şey Allah belanı versin onu ben paylaştım. İlk ben paylaştım sonra patladı Twitter'da. R T çaktım hemen görür görmez. <laughs> O kadar güldüm ki ya, çok saçma sapan hiç komik değil aslında. Soyadın Demirtaş kardeş misin? Yani komik değil yani çocukça bir şey. Ama o kadar <laughs> ciddiye aldım her defasında. Bak kardeşim benim hiçbir siyasiyle bir akrabalığım yok. <laughs> Benim abim yok falan diye giriyor ya. Gülmekten ölüyorum. Gözümden yaş çıkıyor. <laughs> En sonunda şey o Allah belanı versin biliyorsunuz şey çaresizliğin dışa vurumu. Yani artık Allah belanı versin benden gitti artık yapacak bir şeyim kalmadı. <laughs> Normalde şey, şeyle tehdit ediyordu. Dava edeceğim bak bir saatim var onu kaldıracağım <laughs> falan diyordu. Şimdi o da yok. Allah belanı versin. İllallah etmiş yani artık. O troll de o çocuk da onu kim yaptıysa gurme bir troll şey yapıyor. Sen önce abini kurtar yazıyor buna. Bunu çıldırtıyor. Sonra Allah belanı versin yazınca seviye bu kadar düştü mü? <laughs> Seviye diyor bu kadar düştü mü? Özgür Demirtaş yazıyor. Tamamen şey karşı tarafı kudurma. O troll bak mesela bizim millet trollün ne olduğunu da bilmiyor. Şey sanıyor işte birinin propagandasını yapan falan ve bunları troll sanıyor. Halbuki troll nasıl mevzusu o. Trollemenin nasıl mevzusu o. Hatta şey Efe Aydal'la bir, biri kavga etmişti hatırlamıyorum. Efe Aydal demişti ki ya bunlar birbirlerini trollesin falan demişti. Oo sen bana nasıl troll dersin? Troll ne demek biliyor musun? Troll para almak demek falan <laughs> diye böyle. Yok abi öyle bir şey demek değil. Trollemek birini trollemek yani. Rickrolllamak gibi. Yani birine link atıp Rick şeye gönderiyorsun. Never gonna hit onu göndermek gibi. Trollemek bu.